Merhaba arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Allah Muhammed Aleyhisselam'a günahlarına tövbe istiğfar et diyor. Yunus Aleyhisselam balığın karnına giriyor. Yapmış olduğu yanlışın sonuçlarına katlanıyor. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam birbirlerini yıllarca bulamıyorlar. Ne hikmetse hiçbir tanesi bir keramet gösteremiyor. Değerli kardeşlerim, Allah Kur'an-ı Kerim'de nebilere şu emri vermiştir. De ki ben de sizin gibi insanım. Bizim gibi insan olan bir peygamberin yanında bir şeyhin ne karizması olabilir? İnsanları putlaştırmak, tanrılaştırmak, onları olağanüstü göstermek bir hastalıktır. Kur'an-ı Kerim bu hastalığın önüne geçmek için daha en başından onlar da sizin gibi insandır mesajını verir. Bizim gibi yer, içer, ölürler, yanlışlar yaparlar, düzeltirler. Ama günümüzde Allah dostu diye bize anlatılan insanların hayat hikayelerine bakıyorsunuz. Normal bir insan ötesinde bir tanrıyı andırıyor. Kur'an-ı Kerim'de mucizesi geçen nebilerin hayat hikayelerine bakın. Onlardan çok daha fazla ciltler dolusu keramet hikayesi anlatılır. İslam'ın evliya anlayışı mükemmel de ya Müslümanlarınkisi?